İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki gün sonu analizine hoş geldiniz. Endekste e, belirttiğimiz gibi üç bin yüz yedi, üç bin yüz otuz sekiz, üç bin yüz altmış dört desteğimiz çalıştı. üç bin yüz seksen altı direncimiz e, de çalıştı. Oradan geri döndü. E, yarın bakacağız bir endekse de, açılışa da. Burada bir minör trend. Şöyle yirmi dakikalık bakıyorum, minör bir trend var. Şöyle. Burayı bir göreceğiz bakalım yarın. Hatta altında kapatmış, satışlı gelmiş bugün. Çok da minör olmadı bu ama. Şöyle yapacağız onu. Şuradan çekmemiz lazım. Şöyle. Evet. Şöyle bir minör trendimiz oluştu. Saatlikte bunun da üç bin yüz elli trend desteği mevcut arkadaşlar. Gün sonu e, aracı kurum işlem hacmine bakalım. Aşağı yukarı dengeli. Banko satıcılı tarafta, Deniz Yatırım alıcılı tarafta, iş yatırım garanti yatırımlar, tacirler satış tarafında. Endeks tarafına böyle. Petkim'de <coughs> on üç kırk altı destekli çalıştı. on üç, on dört otuz dokuz dirençti. Onun üzerine kapattı. A K D'sine bakalım. A K D'si toplu. Ee, Deniz Yatırım Bankof burada alıcılı geçmiş. Bir diğer gün içi hissemiz Turkcell. Turkcell'de yirmi bir yirmi dokuz desteğimiz. Burada e, bir üç kısada bir simetrik üçgen yaptılar. Aşağı kırdılar. Şöyle bir durum. Şimdi bunun boyu kadar bir düşmesi beklenebilir arkadaşlar. O da trend. Ee, şöyle yapalım. Şu bar boyu kadar aşağı yukarı düşmesi beklenebilir. O da şöyle yapar. Aşağı üç bin yüz yirmi dokuzdan bir ikili dip yaparak yukarı gitme hareketi yapabilir arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz ve bakacağız arkadaşlar. Ee, A K D'sine bakalım. A K D'si fena değil. Dengeli. Credit Suisse satışa geçmiş. Büyük bir ihtimal bu Credit Suisse Virman'dır. Bakalım bir. Evet, Virman e, birinin malını satıyordur. Ak Yatırımlı Info Yatırım da birinin malını satıyordur. E, alanlarsa Q N B Yatırım Global almış.
Almışlar. Ee, buna da bakmamız gerekebilir. A K D'si ve Tekfen'de biliyorsunuz uzun süredir yirmi yedi sıfır beş desteğimizdi. yirmi sekiz doksan dokuz direncimiz onun üzerinde çıktı. Böyle kısa vadede yirmi dakikada bir filama çalışması yapmış bu. Ee, şöyle yapabiliriz. Buradan da yukarı hareket edebilir. yirmi dokuz altmış sekiz önemli destek. A K D'sine bakalım. A K D'si Garanti Max'e satışlı, iş yatırım, yatırım finansman alışlı. Ee, diğer bir hissemiz T T Com. Buradaki direnci geçemedi, zorladı. Tekrar şey yaptı. on kırk sekizde tutunamazsa, yani şöyle yapalım. on kırk beşte tutunamazsa on on sekiz direnci izlenebilir, desteği izlenebilir. Ee, A K D'si biraz kötü bunun bugün için. Ee, bir diğer hissemiz Türk Hava Yolları yetmiş bir altmış dört üzerine kalıcı olduğu için marj yaptı. yetmiş bir sıfır üç trend desteği, yükselen trend desteği, yetmiş bir altmış dört de yatay destek. A K D'sine bakalım. A K D'si güzel. Bankof burada ne varsa almış. Bir diğer hissemiz Türk Pegasus'tan e, iki yüz sekiz nokta sıfır sekiz üzerinde kalırsa yukarı yönlü bir hareket yapabilir. A K D'sine bakalım. A K D'si dağınık biraz. Info ile H S B C burada biraz Ak Yatırım'la beraber iyi iş koşturmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki yayınımıza görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, esenliklerle kalın. Twitter, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Her gün sabah Twitter'da canlı space yayınımız olmakta. Gün öncesi yorumu yapmaktayız. İyi akşamlar.